Beyler bu 100. Yılları Mertirman'dan aşağı inen yol 100. Yılları. Bakın arabalar birbirlerine girdi. Ayrıyetten ben de düştüm şu ortada, haberiniz olsun, gizli buz var. Haberiniz olsun, araçlar da dikkat etsin. Kim geliyorsa bu tarafa doğru. Gizli buz var, yokuştan aşağı iniyorsun. Arabanın altına az daha giriyordum ya, kamyonun altına. Zor bela kaldırdım, şu an bileğim acıyor hala. Sizin de haberiniz olsun yani, söyleyeyim herkese. Tamam.
Ambulans kaldı. Oğlum arkada daha bir dünya var lan.
Arkası çok kötü zaten.
Arka daha betermiş, gel bakalım.
Abi ambulans şuradan tersten gelsin ya. Önden girer abi. Buradan girer ambulans.
Ay Mehmet kamyona girmiş.
Abim yapabileceğim bir şey var mı abim?
Fotoğraf çektiği vurmadan niye çekiyor?
Ona söyleyin la kımırdama az, ben söyleyeyim. Abi kımırdama abi.
Abi biz duyuyor mu? Usta.
Duyuyor duyuyor oğlum.
Bilincini yitirmesin, önemli olan o.
Yok oğlum ya. Abi bu tır hepsini mahvetmiş, çekme gel. Çok kayıyor oğlum, düşüyordum ya az önce. Şşş, öbür kamyonlara dikkat edin.
Arabalara bir yardımcı olun. Polis gelene kadar. Polis gelene kadar.
Çıkamıyorum bak.
Deneyelim abla.
O zaman bir helikopter çağırsan, helikopter çık.
Yusuf.
Hüseyin.
Alo.